Lefkoşa Polis Müdürlüğü Lefkoşa genelinde huzur operasyonu gerçekleştirdi. Operasyon çerçevesinde trafik kontrolleri yapılırken eğlence yerleri, pansiyonlar ve surlar içi bölgesinde bulunan birçok yatı evi kontrol edildi. Operasyona Adli Şube, Cürümleri Önleme Şubesi, Siyasi Şube ve Trafik Şubesi ekipleri katıldı. Trafikteki kontroller çerçevesinde sürücülerin araçlarına ilişkin evrakların yanı sıra radarla hız kontrolü gerçekleştirildi. Kontroller sırasında birçok araç sürücüsü tespit edilen eksikliklerin giderilmesi konusunda uyarıldı. Adli Şube Cürümleri Önleme ekipleri ise surlar içi ve surlar dışındaki pansiyon ve eğlence yerlerinde yaptıkları kontrollerde oralarda bulunan vatandaşların kimlik bilgilerini gözden geçirerek iş yerlerinde kayıtlarını inceledi. Huzur operasyonu çerçevesinde Alaköy yolunda bulunan gece kulüplerinde de kontrol yapıldı. Lefkoşa genelinde yapılan kontrollerde huzur bozacak olağan dışı bir duruma rastlanmadı.